2012 2012 Dertyan Aras Kaan
Dertyan Aras Kaan. Kağıt kaleme sarıldım,
yalan oldu duygularım,
masum bakışlarımın
arkasında saklandım.
Yazdım çizdim olmadı, şarkılarda anlattım. Boyun eğdim kadere, İstanbul'u her sahne. Güldürmedi güldürmez,
çaresizlik benimle.
Helal olsun lan başardın, keşke şeye iyi dinle.
Yelken açtım mutluluğa, yıkık dökük odamda. Kara kalem elimde, gözlerimse şafakta. Anlatayım da dinle, geç köşeye otur ala. Dinlemişe utandın,
baharaki gulamın. Edi vere dilimde şebetena ve evinamın. Kapkaranlık gecede
yalnız tek başıma kaldım.
Araladım penceremi, daldım ay ve yıldızlara.
Hayalini kurdum senin,
çaresizlik dorukta. Bırakasım yoktu ama yakışmazım yanına.
Anlamsız kaldı sensiz,
senli bütün sayfalar.
Sen gittiğinden beri kabuk tutmaz yaralar. Birden söndü ışıklar, davul bile dengine.
Herkes kendi zevkine. Aşk yalanmış anladım, kucak açtım ölüme. Mutluluğu istiyorsan takıl kendi kendine.
Betenabe dedim ya, oluyormuş çok sevinme.
Her şeye rağmen mutluyum, ana baba şefkatiyle. Yanlış yolda oynadım, film bitti bak işte.
1996 Van Erciş doğumluyum. Sen bir sosyete kızı, ben bir doğu çocuğuyum. Yüzüne yüzüm sözüm, kahpeliktir senin özün. Hatta sana yazdığım
son sözlerden bir parça. Adam gibi sevdim ben, şerefine dokunmadan. Adam gibi sevdim ben, şerefine dokunmadan.
Gözlerime yaş dolmadan,
şerefsizliğimle kal, gülme yüzün olmadan.
Gülme yüzün olmadan,
şerefsizliğimle kal, gülme yüzün olmadan. 2012
Dertyan,
Aras Kaan, Miraç Çiftçi,
Eganisli Bela.
Selamlar. Hey yo. Seven dinleyen herkese selamlar kardeş.
Var işte kardeş.